Merhaba sevgili öğrenciler. Kimyasal tepkimelerde enerji 4. videomuzla beraberiz. Bu videomuzda bağ enerjisiyle delta H hesabı yapacağız. Bir de tepkime ısılarının toplanabilirliği yani Hess yasasını anlatmaya çalışacağız. Videomuzu izledikten sonra kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, bağ enerjisiyle delta H hesabı nasıl yapılır arkadaşlar? Delta H eşittir girenlerin bağ enerjisi eksi ürünlerin bağ enerjisi. Biz daha önce delta H'ı nasıl buluyorduk? H ürünler eksi H girenler şeklinde yazarak buluyorduk değil mi arkadaşlar? Şu H neydi? Ürünlerin entalpisi, yani ürünlerin entalpisinden girenlerin entalpisini çıkardığımızda delta H'ı buluyorduk. Bağ enerjilerinde ise tam tersi, girenlerin bağ enerjisinden ürünlerin bağ enerjisini çıkardığımızda tepkimede alınan veya verilen ısıyı yani delta H'ı bulmuş oluyoruz. Şöyle bir örneğimiz var. Bağlar veriliyor. Bağ enerjileri. Burada hidrojen ile hidrojen bağının enerjisi 104 kilojül. Tabi bölü mol arkadaşlar. Hani buraya mol yazmamışız ama normalde kilojül bölü mol oluyor. Flor flor bağı içinde 38 kilojül bölü mol. Hidrojen flor için ise 135 kilojül bölü mol. Bunlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Yani şurada hidrojen hidrojen bağını kırmak için 104 kilojullük enerji gerekir. Ya da hidrojen flor bağını kırmak için 135 kilojullük enerji gerekir anlamına gelir. Ama sorumuzda şunu sormuş. Hidrojen H2 yani artı F2 iki tane HF tepkimesinin delta H kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şu bağları şu kapalı olarak verseler bile sizin açmanız lazım. Bunun için kimyasal türler arası etkileşimler konusunu iyi biliyorsanız bağları açabilirsiniz. Ya da zaten TYT, AYT hazırlanan bir öğrenci organik kimyayı iyi bileceğinden ya da en azından hiç olmazsa birazcık görse bile bağların nasıl açıldığını bilecektir. Ama yine de hani bunları bilmiyorsanız dahi şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Mesela hidrojen hidrojen bağı nerede olur? Hidrojen hidrojen bağı bakın burada var, H2 var, F2 var ve HF var. Şurada olacak değil mi? Yani tahmini olarak siz kendiniz çıkarabilirsiniz. Hidrojen hidrojen bağı burada olur. Flor flor bağı bakın şu flor flor bağıdır. Flor flor diyeceğiz. Ondan sonra HF bağı da şurada arkadaşlar. HF bağı ama kaç tane? 2 tane. Yani şu değeri biz 2 ile çarpacağız. 135'i bu şekilde bulacağız. Yani arkadaşlar delta H eşittir. Girenlerin bağ enerjisi, ilk önce girenleri yazıyoruz. 104 hidrojen hidrojen için 104 artı flor flor için 38 Eksi 2 çarpı 135 yani 270 yapar bu da. Ondan sonra şurası 142 yapıyor arkadaşlar. 142'den şurası 142. 142'den 270'i çıkardığımızda ne olur? Eksi 128 kilojül değeri bulunur. Evet, bu şekilde buluyoruz bağ enerjilerini. Bir de arkadaşlar şöyle bir notumuz var arkadaşlar. Bağ enerjisi büyük olanın bağları daha kararlıdır. Bağ enerjisi büyük olan, bakın şunlara bakalım. Hidrojen hidrojen bağı 104, flor flor 38, hidrojen flor 135. Bu değerlere göre hangisi daha kararlıdır? Hangi bağ kararlıdır? Hidrojen flor bağı daha kararlı olur değil mi? Yani ne anlama geliyor? Hidrojen flor bağını kırmak için 135 kilojüllük enerji gerekir anlamına gelir. Bunlar arasında en zayıf hangisi olur o zaman? Demek ki flor flor olur. 38 en düşük olan bu. Evet, şöyle bir örneğimiz daha var. Bağ enerjileri, bağ ve bağ enerjileri verilmiş. Karbon hidrojen bağı 415, oksijen oksijen 500. Tabi bu çift bağ, bakın çift bağ da bazen veriliyor. Çift bağ oldu mu biraz bakın dikkat ederseniz şunlar sanki daha kararlı. Niye? Çünkü çift bağları kırmak biraz tekli bağlara göre daha zor olur arkadaşlar. Şöyle düşünün. Mesela bu tekli bir bağ. Bunu kırmaya çalışsam kolay olur değil mi? Ama iki tane yan yana geldi mi arkadaşlar? Şunu kırmak, şu ikisini kırmak, beraber kırmak biraz zor olur. Tekli bağlara göre daha dayanıklı olur çift bağlar. Hatta üçlü bağ oldu mu daha da dayanıklı olacaktır. Evet, o H bağı da 465 olacak. Şimdi bakın şöyle, bu organik bir bileşik. Dediğim gibi organik molekülleri bilen öğrenciler bunu rahatlıkla açabilir. Ama hani diyelim 11. sınıf öğrencisi ilk defa karşılaşıyorsa bunu nasıl açacak? Şöyle arkadaşlar, zaten şu verilen bağların tümü şunlar arasında vardır zaten. Bunu bir kere bilmek lazım. Şu karbon hidrojen bağı nerede olur? Bakın karbon hidrojen burada var. Başka yerde var mı? Yok. Demek ki karbon hidrojen tekli bağları şuranın içinde. O zaman şöyle CH4, 4 tane hidrojeni şu şekilde bağlayabilirsiniz. Ondan sonra artı oksijen oksijen çift bağı nerede olur? Bakın şurada oksijen oksijen var değil mi? O zaman oksijen oksijen tek olduğu yer şurası O2. Oksijen oksijen pardon çift bağı 2 ile çarpıyoruz bir de. Ondan sonra ürünlerde neler var? Karbondioksit var. Bakın karbon oksijen çift bağı. Karbon oksijen çift bağı karbondioksitin içinde bulunur ve iki tanedir. Bir tanesi şu tarafta, bir tanesi de şu tarafta olacaktır. Yani şunu 2 ile çarpacağız işlemi yaparken. Artı oksijen hidrojen tek bağı, yani su molekülü. Şurada da O, ondan sonra H, H. Bunu da 2 ile çarpıyoruz. Yani toplamda bakın oksijen, hidrojen, şunu böyle bu şekilde de çizmenize gerek yok. Yani düz de çizebilirsiniz. Normal hani suyun şekli bu şekilde olduğu için bu şekilde yazdım. 2 çarpı 2 tane olduğu için, 2 tane OH bağı olduğu için 4 ile çarpmış olacağız. Yani delta H'ı yazarken delta H eşittir diyeceğiz. Girenlerin bağ enerjisi 4 çarpı 415. O zaman 1660 oldu. Artı 2 çarpı oksijen oksijen çift bağı 500. O zaman ne oldu? 1000 oldu burası. Şunları toplayacağız. Eksi ürünler. Ürünlerde ne var? Karbon oksijen çift bağları var. 2 tane var. 2 çarpı 735 ne olur? 1470 yapar. 1470'i yazdık. Artı 2 çarpı 2 4 tane OH bağı olacak. 4 çarpı 465 ne olur arkadaşlar? 1600, 1840, 1860 yapar. 1860. Şimdi şuradaki değerler, yani girenler kısmı ne yaptı şurası? 2660 yaptı değil mi? Şurası da 3200, 3330 yapar. Çıkardığımızda 2660'tan 3330'u çıkardığımızda delta H eşittir eksi 670 kilojül değerini buluyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bağ enerjisi. Aslında bağ enerjisiyle hesaplamak çok basit. Öğrenciler genelde burada toplama çıkarma hatası yapıp yanlış buluyorlar veya zaman kaybına neden oluyor bu da. Tekrar sonuçta buluyorlar ama biraz zaman kaybı oluyor öğrenciler için. Tepkime ısılarının toplanabilirliği yani Hess yasası nedir arkadaşlar? Eğer bir tepkime bir sayıyla çarpılır veya o sayıya bölünür ise delta H da o sayıyla çarpılır veya o sayıya bölünür. Eğer tepkime ters çevrilirse delta H'da işaret değiştirir. Yani delta H'ın işareti eksili ise artılı olur, artılı ise eksili olur. Tepkimeler toplanırsa delta H'ları da toplanır. Evet, yani en son tepkimeleri topladığımızda delta H'ları da topluyoruz. Genelde arkadaşlar 2 veya 3 tepkime verilir ve başka bir tepkimenin delta H'ı istenir. Bu şekilde şöyle bakın bir sorumuz var. Burada 3 tepkime verilmiş. 2 tepkime de verilebilir. Zaten en az 2 tepkime verilmesi lazım.
Ama şurada arkadaşlar şu tepkimenin delta H'ı isteniyor bu tepkimelere göre. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu tepkimeleri öyle bir düzenleyeceğiz ki şu alttaki tepkimeyi elde edeceğiz. Evet, bakın şu üçünü tabi toplayacağız. Toplamadan önce bunları hani ya ters çevireceğiz ya sayılarla çarpacağız. Alttaki tepkimeyi bulmaya çalışacağız. Eğer arkadaşlar zaten test çözüyorsanız hani delta H'ını istediği için delta şu sayılarla oynamanız yeterli olacak. Yani tepkimeleri baştan ters çevirip yazmanıza gerek yok. Ha şöyle 11. sınıf öğrencisiyseniz ya da ve yazılıda sınavda öğretmen istiyorsa belki de yazmanızı isteyecektir tepkimeleri tekrardan. O zaman yazmak zorundasınız ama onun dışında test çözüyorsanız gerek yok. Sadece delta H'lar üzerinde işlem yapmaya çalışacağız burada. Evet, şöyle bakın karbon monoksit, biz ana tepkimeye bakıyoruz. Yani son tepkimeye bakıyoruz. Ona göre diğer tepkimeleri düzenleyeceğiz. Karbon monoksit burada girenler kısmında katsayısı 1. Bu üç tepkime arasında hangi tepkimede? Birinci tepkimede burada da girenlerde ve katsayısı 1, demek ki birinci tepkimemiz aynı kalacak. Şurada da bakın girenlerde katsayısı 1, girenlerde katsayısı 1. O zaman birinci tepkime aynı. Sonra H2O gaz. Bakın arkadaşlar H2O gaz var, H2O sıvılar var. Onun için sadece maddelere bakmanız yeterli değil. Fiziksel hallerine de bakmanız lazım. Özellikle suda fiziksel hal bazen sıvı oluyor, bazı yerlerde gaz oluyor. Ona dikkat etmeniz lazım. H2O gaz nerede var? H2O gaz bakın bunlar sıvı ama şurada var. Burada bizim ana tepkimemizde girenler tarafında ve katsayısı 1. Üçüncü tepkimemizde ise ürünler tarafında ve katsayısı 1. Demek ki sadece burayı ters çevireceğiz. Artı 41 kilojüldü. Şurası aynı kaldı. Bakın şurası aynı. Evet. Ondan sonra şurası ise ters çevrileceği için şu eksi 41 kilojül olacak. Evet, bunu kullanacağız. Ondan sonra ikinci tepkime ile ilgili bir veri bulmamız lazım. Karbondioksit burada giren ürünlerde katsayısı 1. Burada bakın birinci tepkimede vardı zaten karbondioksit, başka yerde yok. Karbondioksit zaten şunu aynı bırakmıştık. Burada zaten yine aynı yerlerde, onunla ilgili işlem yapmayacağız demek ki. H2 ana tepkimemizde ürünler tarafında ve katsayısı 1. O zaman bir de ikinci tepkimemizde girenler tarafında ve katsayısı 2. Bunu arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ürünler tarafına götürüp ondan sonra kat sayısını 1 yapmamız lazım. Onun için şunu ters çevirip bir de 2'ye bölmemiz lazım. Yani ters bölü 2 yazıyoruz. Ters bölü 2 yapınca bu artı olacak. Artı bir de 2'ye bölünce 286 kilojül olur. Evet, şunu da kullanacağız demek ki.
Şunları topladığımızda biz delta H'ımızı bulmuş olacağız. Eksi 284 artı 286 artı 2 yapar. Artı 2 eksi 41 eksi 39 kilojül yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş oluyoruz delta H'ı. Evet, videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.